Merhaba beyefendi. Bu Ramazan ayının bu sıcak ortasında çalışmak nasıl bir duygu?
Abi e, ben dershaneye gidiyorum. Onun için çalışmak zorunda kalıyorum.
Dershane ücretiniz ne kadar?
Abi bütün o dershanesi abi. Herkese iki lira almış abi herkesi. Beni iki altı yüz almış. Ben dedim sen niye alırsın? Dedi lan öylesin yavrum. Sen dedi Batman'dan geldin. Ha dedim ben Batmanlıyım kardeş, benim daha ucuz almam lazım. Ha dedi öyle olmuyor dedi adam. Yani onun için, onun için benim çağırmam lazım abi.
Peki ders ne zaman çalışıyorsunuz beyefendi?
Abi,
Dershaneye neden gidiyorsunuz?
abi dershaneye abi hafta içi her gün gidiyorum ama yani Allah inanırsa valla işte böyle insanlar çağırıyor, para yiyor, para veriyorlar. Onun için ders çalışamıyorum. Geçen sene gideyim Mustafa sınavına, iki yıllık açık öğretim kazandı. Ama benim minik kardeş var, o beni göndermedi. Dedi olmaz, sen dedi dört yıllık kazan, ona gider.
Dört yıllık. Peki üniversitede bu işine devam edecek misiniz beyefendi?
Abi, abi,
Part time olarak.
abi üniversitede böyle tabi orada olursa böyle vatandaşlar öyle de yapacağız abi.
Peki hedefleriniz arasında neresi var beyefendi?
Abi benim hedeflerim arasında böyle
Kim olmak? Picasso mu?
evet abi, Picasso, Picasso, Picasso abi, ağzına sağlık abi.
Picasso ünlü bir ressamdır.
Abi işte ben de böyle ressam çiziyorum, görüyorsun bak abi. Böyle biraz kartları yazıyorum. Bunlar hep benim şaheserlerimdir abi.
Bunları kaç yıl sonra değer kazanır sizce? Siz öldükten sonra?
Abi benim değerimi bilirlerse böyle bir sene sonra ben piyasaya koyarım.
Peki hangi üniversite okumak istiyorsunuz? Bölge.
Abi ben İstanbul'da okumak istiyorum.
İstanbul olmadığı düşünelim.
O zaman memleketim Batman'da. Abi valla Batman'da olmazsa ben okulu bırakırım.
Peki aileniz nerede beyefendi?
Valla abim... <coughs> Anne baba, selam, selam ver abi. Benim bir tane büyük benim Ramazan. Küçük Ramazan. Ona, ona idare ediyoruz abi.
Kim bakıyor bana?
Abi onu onu ışıklara bıraktım. Aşağıda ışıklar var.
Buradan görünüyor mu?
Abi ışıklara bıraktım. Orada siliyor abi. Cam siliyor.
Peki onun günlük kazancı, senin günlük kazancın ne kadar?
Abi abi diğer mesele idare ediyoruz abi.
Yetiyor mu size?
Komşular sağ olsun. Akşamları böyle kuru ekmek veriyorlar abi.
İftarda ne yiyoruz?
Abi ne bulursak onu yiyoruz abi.
Ramazan çıktı. Peki Ramazan'dan sonra ne yapmayı düşünüyoruz?
Abi Ramazan'dan sonra böyle çalışmak istiyorum abi.
Çalışmak istiyorsun. Ek iş yapıyoruz.
Evet abi.
Peki büyüklerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı beyefendi?
Abi büyüklerime ne söyleyeyim? Beni görüyorlar. Bana bir iş bulsun, ben sigortamı ödersin. Bunları hepsini istiyorum abi. Hepsini çekin. Hepsini götürün.
Dershane parası vermezseniz ne olacak?
Ben sana bana zaten dershanede akşamları şey yapıyoruz. Ertislere kalıyorum. Ertislerden sonra temizlik yapıyorum dershanede.
Ha, oradan fiyattan düşüyorlar.
Evet, dershane müdürüm sağ olsun.
İsmi neydi müdürünüzün?
Valla ismi neydi? Unuttum, bilmiyorum adını.
Peki hangi okuldan mezunsunuz?
Abi, lise olarak yukarıda Barbaros sitesi var.
Lise.
Bilir misin bilmem.
Bilirim.
Ha orada abi.
Peki orada, oradaki öğretmenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hangi öğretmene?
Oradan Muhammed hocamı, Gökay hocamı, oradan e, Rıfat hocam var. Onu, onu, onu sen
Başka, başka? Geometri, matematik.
Nedim, Nedim o orospu çocuğu Nedim. O beni bıraktı, benim o karımın sebebi bu. Onun tanesi
<laughs> Bir. Kapıyı tutun beyefendi, kapı gidiyor.
Ben ben
İşte uçan kapı.
görüyorsun benim kaldığım halimi.
Siz Van Gölü canavarına görmüşsünüz beyefendi.
Değil ama yalan söylüyorum. Her gün söylüyorsam onu götüne parmak basıyorum. Böyle bir şey yok efendim, yok. Hepsi yalan. Yalan abi yalan.
Beyefendi kapatıyoruz. Ne demek istersiniz son olarak?
Abi sizi buraya gönderen devletinden kim gönderdiyse ondan Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Bunları götürüp yetkililere vereceksiniz değil mi?
Vereceğiz abi. Vermez olur muyuz?
Tamam abi, sana gözüm kurban olsun abi. İstediğin bir şey varsa böyle yaz, yazılacak bir şey varsa beni arasın.
Canının sağlığı toprağım.
Ben telefonumu vereyim. sıfır beş otuz altı yedi yüz beş kırk dokuz sıfır bir.
Tamam.
Ara abi beni. Ben
Ne kadar saatiniz?
abi sana sana bedava abi. Vallahi seni sevdiysem seni gözüm tutmuş bedava sana.
Yasak değil mi bu?
Abi ne yapalım diyorum ya, ekmek parası abi.
Kendinize bakın beyefendi.
Size size.
Bir el sallasanız.